Merhaba. Şimdi size Plüto gezegeni ile ilgili birkaç bilgi vereceğim. Onunla ilgili bir soru gelmişti. Ben de anlatayım dedim. Şimdi Plüto gene diğer gezegenler gibi burçtan burca, burçtan burca gezer. Onunla ilgili bir sıkıntı yok. <laughs> Şimdi Oğlak'ta. Yalnız Plüto bir burçta çok uzun yıllar kalır. O yüzden sadece böyle nesilleri etkiler. Anlatabiliyor muyum? Mesela 1984 ile 95-98 yılları arasında doğan neslin Plüto'su Akrep burcundadır ve mesela atıyorum size o neslin belli bir karakteri vardır. Nesilleri etkiler yani Plüto'nun bulunduğu burç. Tabii hepimizin haritasında başka bir evde ama mesela atıyorum 84-98 doğumlu olan herkesin ana bir karakteri vardır. Hepimizin birbirimize benzeyen bir yönü vardır. Ondan önce Terazi burcundaydı. Ondan sonra 98'den sonra Yay burcundaydı gibi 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 böyle nesillere etkiler yani. Hepimizin bir karakteri var o doğumlu insanlar. Anlatabiliyor muyum? O yüzden Plüto tetiklendiğinde yıllara göre de yorum yapabiliriz. Hani şu yılda doğan insanlar şu şekilde etkilenecek gibi. Şimdi Plüto'nun Satürn'den farklı bir özelliği vardır. Satürn'ü anlatmıştım biraz. Karma gezegenidir Satürn, ders verir ama Plüto'nun tetiklenmesi, haritada Plüto'nun tetiklenmesi hani böyle öyle bildiğiniz gibi falan değil. Bambaşka bir insana dönüşürsünüz. Hani evet, Satürn etkilendiğinde çok zorlanırsınız, sınanırsınız, karma borcunuzu ödersiniz gibi düşünebilirsiniz. Ama Plüto'da kendi adıma konuşayım mesela. Bambaşka bir Sezge olursunuz. Anlatabiliyor muyum? Öyle yani ders almak, tabii ki de ders alırsınız işte, ama evren size öyle bir mesaj verir ki Plüto tetiklendiğinde bambaşka bir Sezgeye, bambaşka bir insana dönüşürsünüz ve hangi ev alanında tetikleniyorsa o haritanızdan belli oluyor. Bir daha hiçbir şey sizin için eskisi gibi olmaz. Bütün hayata bakış açınız değişir ve hani adeta ben onu hep böyle anlatırım. Ölüp yeniden dirilirsiniz bambaşka bir insan olarak. O yüzden Plüto'nun bulunduğu ev çok çok önemli. Tabii ki de ders alırsınız, ders çıkartırsınız ama hani öyle bir zorlanırsınız ki ruhsal olarak başka bir insana dönüşürsünüz. Hem fiziksel olarak Yani hani fiziksel olarak da tetiklenir bu. Yani mesela bir taşınma. Şu anda çok basit bir şekilde örnek verdim de. Mesela bir taşınma, bir ailenizde oluşabilecek bir problemden dolayı öyle bir tetiklenir ki o sizin hayata bakış açınız değişir. Sizi dönüştürür. Plüto böyle bir gezegen, önemlidir. O tetiklendiğinde olaylar hepimizin başka evinde, hepimizi başka alanlarla ilgili tetikliyor, zorluyor, neyse. Ama önemlidir ve hani böyle Plüto Akrep jenerasyonu başka bir bakış açısına sahiptir. Plüto Terazi jenerasyonu bambaşka bir bakış açısına sahiptir. Hepimiz birbirimize benzeriz, Plüto'su ortak olan insanlar. Bu önemlidir yani hani bu işte ne bileyim Plüto'su yayda olanların başka özellikleri vardır. Ve hani bir de onun hangi burçta, yani sadece hangi evinizde olduğu değil, hangi burçta olduğu da önemlidir. Onu söylemedim. Hangi burçta olduğu da kişilik özelliklerinizde etki bırakır. Onu bu videoda anlatmayayım. Bir sonraki hani Plüto şu burçta doğanlar nasıl olabilir, Plüto bu burçta olanlar nasıl olabilir şeklinde anlatayım. Böyle sorularınız varsa yorumlara bırakın. Sevgiler.